Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi adını bilmedim. Adını bilmiyorum ama bu gördüğünüz şey yapacağım.
Bu ne? Elif Ada bir saniye bu. Bic marka 21 parça mandala boyama seti aldım ben kendime. Ama tabii ki Elif Ada benden aldı. Birlikte boyayalım dedi. Değil mi? Birlikte boyayacağız. İçinden ne çıkacak? Elif Ada bakalım. Evet, bu bir
Mandala boyama kitabı.
mandala boyama kitabı. Gülümse boyama terapi diyor.
Kalemler için bir keçeli kalem olarak bunu kullanıyoruz.
Evet. Bic 12'li keçeli kalem kalın.
İnceleri de çıkartıyorum ben.
Bir de içinden ince kalemler çıkıyor.
Bu da var.
Bunlar da kaç tane? 8 adet. Mavi, pembe, mor, yeşil, koyu yeşil, siyah, kırmızı ve koyu mavi olmak üzere. Ve içinde Elif Ada inceleyelim mi? Bir açar mısın?
Tamam.
Evet, bu şekilde mandalalarımız var. Bakın. Zor olanlar da var.
Aynen, bazıları çok zor.
Mesela bu bayağı bir zor gibi. Değil mi Elif Ada?
Evet.
Aa, mesela bu Elif Ada çok uğraştırıcı.
Evet.
Bir tane seçelim mi? Ne dersin?
Tamam.
Bak burada da ne var? Bakın burada da yazılar da var. Bak ne diyor? Başlanmamış bir şey asla bitirilemez diyor. Güzel sözler de varmış. Burada ne var? Bunlar da böyle. Burada ne diyor? Asla mutluluğa giden yol yoktur. Çünkü mutluluğun kendisi yoldur. <laughs> Elif Ada seçelim mi bir tane?
Evet.
Evet, bunlar güzelmiş. Birlikte boyayalım seninle. Ben de seçeyim, sen de seç, tamam mı?
Tamam.
Peki sen hangisini seçmek istersin? Bir bakar mısın?
Ha, tamam. Mesela ben
Evet, Elif Ada bir tane seçsin.
biraz bir bunu boyamak olarak kafam başka bulamazsam onu boyayacağım.
Tamam. Şöyle bir karıştıralım. Evet, bu <laughs> 12 tane kalem. Kalemleri de açacağız, tamam mı?
Tamam.
Önce bir boyamamızı seçelim, sonra kalemleri açalım bakalım. Nasıl bir şeymiş.
Ben bunu boyayacağım.
Tamam, Elif Ada bunu seçti. Kalemlerimizi açalım Elif Ada.
Tamam. İlk ben inceleri açacağım.
Ne diyor? Duyarsam bilirim, görürsem hatırlarım, yaparsam anlarım.
Yalnız bir dakika şu. Bu değil.
Tamam.
Onda zaten yazı yazmıyor ama.
Evet, Elif Ada şu an kalemlerini de açıyor. Kalemlerini bize bir göster bakalım uçlarını, tamam mı?
Tamam.
Nasılmış, ince mi, kalın mı? Merak ettim çünkü. Çünkü kitapta ince yerler de var. Büyük bir ihtimalle onlar ince kalem.
Evet, ince kalemle boyayacağız.
Evet Elif Ada.
Arkadaşlar.
Ucunu, bir tanesinin ucunu gösterir misin bana incelerden?
Tamam, ben benim göstermek istiyorum.
Bakabilir miyim?
<laughs>
Evet, çok ince.
Bir dakika.
Evet, gördüğünüz gibi ince, çok güzel. Şunları boyamak için ideal bir renk. Peki bir de bu koyuları, şeyleri, kalınları gösterir misin Elif Ada bize?
Tamam. Bir de bir şey söyleyeceğim. Karınlar şu mesela şu karın yerleri falan boyamak için var. Yani şu.
Tamam, bir aç bakalım ucu nasılmış. Görelim.
Tamam. Şöyle yaklaştırayım.
Evet, şimdi sen bir tane kalın örnek olarak boya bana. Renklerimizi seçelim.
Ama istediğim renk.
Tabii ki istediğin rengi seç. Bir de inceyi de istediğin renk seç. Bakalım nasıl oluyor. Bu kalın.
Mesela böyle.
Evet, ince olan ne, inceyi nerede boyayacaksın? Hangilerinde kullanacaksın?
Mesela ince ben bir tane pembe.
Şunları mesela.
İnce, bir dakika. İnce olarak bunu da mı karına boyayacağız?
Hı?
Bu karın için mi?
Şunlar ince mesela, bak küçük küçük çizgiler var ya.
Hı hı.
Onları bir denesene.
Ama ben şuraya boyamak istiyorum. Kameradan gözükmüyor ama.
Evet, işte böyle.
Eminim. Buradan bir de biraz sonra göz.
O zaman renkleri seçip birlikte boyayalım. Tamam mı? Evet, Elif Ada boyamaya devam ediyor değil mi Elif Adacığım?
Evet.
Evet Elif Ada, son hazırlıkları yapıyorsun galiba.
Evet.
Merakla bekliyoruz. Oo, evet, orası kalmış. Çok güzel olmuş Elif Ada. Zorlandın mı peki boyarken?
Yok.
Zevkli oldu mu?
Evet.
Evet, bakalım Elif Ada'nın boyaması. Sizce nasıl? Bence çok güzel olmuş. Eline sağlık Elif Adacığım. Ne?
Evet.
<laughs> Ne diyeceğini bilemedin. Afiyet olsun diyecektin yoksa. <laughs>
<laughs>
Evet, biz çok beğendik değil mi Elif Adacığım?
Evet.
Diğerlerini boyamaya devam edelim, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.